Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bursa'nın Çekirge semtinde tarihi Cumhuriyet'le yaşıt 1935 yılında kurulan Çekirge Havuzlupark 3 yıl önce Büyükşehir Belediyesi tarafından Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne teslim edildi. Ancak durum o kadar kötü ki içerisinde uyuşturucuların, hapçıların ve şarapçıların kol gezdiği ve bir o kadar da zararların oluştuğu bu Çekirge Havuzlupark, Bursalıların ülkemizin vergileriyle, katkılarıyla tüyü bitmemiş yetimin hakkıyla yapılmıştır. Dün incelemelerde bulundum ve şu hale gelmiş, parkın içerisinde otlar, ağaçlar çıkmış, milyonlarca liralık tesiste her taraf talan edilmiş, hırsızlar çalmış, çırpmış ve atıl duruma gelmiştir. Bu ayıbın ve bu talanın, hırsızlığın bir an önce son bulunması, yetkililerin bu duruma el atması ve sorumluların da bir an önce bulunup cezalandırılmasını talep ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. 1935'li yıllarda Yeşil Bursa tanımını adeta etrafındaki yeşillikleriyle, çınarlarıyla ifade eden, aynı zamanda da çocuklar için, gençler için, toplumun sağlıklı bireyler yetişmesi için en önemli şeylerden biri olan Havuzlu Park'tayız ki herkesin mutlaka burada bir geçmişi, anısı olmuştur. Bursalılar bilir. Maalesef 3 yıldır öyle bir durumda bırakılmış ki detaylı olarak gezdik. 3 yıl önce gerçekleşen bir hazin olaydan dolayı Büyükşehir Belediyesi kapatmış. Daha sonra Gençlik Spor Müdürlüğü Büyükşehir arasında gelip gitmiş. Ancak bugün maalesef Şarapçıların, hapçıların, affedersiniz kötü işlere alet edilmiş bir mekan olarak ve aynı zamanda da her bir yeri talan edilmiş ki bu rakam trilyonları bulacak. Elektrik daireleri, su motorları, lavabolar, musluklar, kablolar hepsi talan edilmiş, çarçur edilmiş ve koskoca belediye ya da bakanlık, çünkü birbirlerine topu atıyorlar, şuraya iki tane bekçi dikememiş. Burası 83 milyonun tüyü bitmemiş yetimin hakkı olan bir yer. 3 milyon Bursa'nın, 1 milyona yakın Osman Gazi'nin değeri. Burası her birimizin vergileriyle hayata geçmiş ve genç sporcular, gençler ve aynı zamanda sosyalleşme için çok önemli olan bir yer bugün bir talan alanı hale gelmiş. Buradan yetkililere sesleniyorum. Derhal bu rezaleti son verin. Bu rezaleti durdurun. Kime devredecekseniz edin. Beceremiyorsanız, işletemiyorsanız açın bir ihale, bir müstecire verin. Burası bir cennetken şu anda dönmüş bir çöplüğe. Bunun bir an önce gerekli adımların atılarak, hukuki boyutlarını takip edilerek işlemlerin yapılmasını biz bizzat takipçisi olacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bunu gündeme getirip bir an önce bu mezbeleliğin normale dönmesini için elimizden geleni yapacağız.
Bayağı zarar verilmiş içeriye. Yani kabloları falan çalınmış. Bayağı geceleri bir sürü hırsızlık olayları falan oluyor. Buradan götürmüşler hepsini. Biz daha yakınlarda oturan arkadaşlardan duyduğum kadarıyla benim çok hasar var içeride. Bir an önce yapılmasını istiyoruz. Bize tekrar kazandırılmasını istiyoruz.
100 branşta Avrupa Şampiyonası düzenleyebilirsiniz burada. Şehrimize çok büyük katkı olur. Yani hazır tesisi bu hale getirmek çok acı, çok üzülüyor, çok üzüyor bizi. Uzun, çok uzun bir çalışma yapmış burada hırsızlar. Bütün pompalara, elektrik tesisatını, bu hatları sökmüş, elektrik kablolarını almışlar, su tesisatını sökmüşler, muslukları sökmüşler. İşte ama şimdi burada bir güvenlik görevlisi olması lazım.
Tahmini olarak bugüne kadar 5000 kişiye hizmet vermiş bir antrenörüm. Havuzlupark'ta da can kurtaran olarak çalıştım. Depar taşları dediğimiz depar taşlarımız var. Müsabaka öncesi ya da halkın atlamak için kullandığı taşlar. Bundan 3 sene önce yapan firma tanıdığımızdı. 7.000-10.000 TL arası bir fiyatla yapmıştı. Şu an bu havuzda 20 tane depar taşı olması lazım. Sadece girişte 6 tanesini görebildik. Hepsi yerde. Geri kalan 14 tanesi kayıp. Bu da 10.000 liradan alsak 140 bin lira demek. Aşağıları gezdik. Elektrik panosu, işte Havuz sistemleriyle ilgili su boruları, vanalar veya işte pompalar vardı. Hepsi sökülüp gitmiş. Kim almış, nasıl almış, nasıl müsaade edilmiş, güvenlik neden yok? Tabii bunlar büyük sorular. Ama burada en önemli şey bizlerin sahip çıkması. Havuzumuzu kış sezonunda kullanmak amacıyla yurt dışından özel balon alındı. Balonun o dönemki maliyeti 350 bin Türk lirasıydı. Ve bu balon 3 senedir, 4 senedir kenarda, şurada görünüyor mu bilmiyorum ama kameradan, atıl durumda duruyor. Bu balon senelerdir güneşten, yağmurdan, rüzgardan kullanılamaz hale gelmiştir. Bu bir milli servet. Neden yok ettik?